Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Pizza Factory Tycoon oynuyoruz. Bu videomuzda pizzacı olacağız ve pizza satarak para kazanacağız. Acaba zengin olabilecek miyiz diye düşünüyorum. Umarım zengin oluruz. Bakın arkadaşlar, şimdi buralardan pizzalar geliyor bizlere. Pizzalar buralardan geldikçe bu son yerlere geliyor. Ve biz de buradan pizzaları topluyoruz. Ve bize para geliyor gördüğünüz gibi 50 lira, 50 lira, 50 lira. Hep 50 dolar, 50 dolar geliyor. Sonra biz böyle para kazandıkça kendi duvarlarımızı falan inşa ediyoruz. Oyunun mantığı bu şekilde. Şimdi biz zengin olmaya bakalım. Zengin olalım günden güne. 150 liraya bunu aldım. Tamam. Sıfırlarımız kaldı. Çaylak aşçı. Peynir ekleyicisi. Normalde bizimki sadece şu anda salçalı. Gördüğünüz üzere. Bakın farklı pizzalar da geliyor artık. Normalde sadece şey geliyordu. Bakın ondan çok fazla para gelmeye başladı salçalı olandan. Ve buraya pizzalar geldikçe biz buralardan pizzaları topluyoruz ve para kazanıyoruz. Sonra paramız biriktikçe de bunları geliştiriyoruz. Bakın burada salça basma makinesi var. Üstüne salça basıyor. Bakın gördüğünüz üzere. Burada hamur oluyor. Bakın burada hamur oluyor. Burada üstüne basıyor, ısıtıyor. Sonra yuvarlak duruyor. Sonra onlara da salça geliyor. Tam bir pizza fabrikamız var artık. Bir sürü şey gelmiş. Bakalım bunlar kaç lira? Oha. Bunlar 100 liraymış. Vay be, 100 lira olduğuna göre demek ki bayağı bir para kazanacağız demektir. Şu anda 1000 liramız oldu hemen. Vallahi billahi. Hemen gidelim bunları da geliştirelim. Peynir ekleyicisini de ekleyelim. Bu sefer peynirli pizzamız da oluyor gördüğünüz gibi. Salçalı. Peynir ve salça da eklendi. Kendi fabrikamızı bayağı bir büyütüyoruz arkadaşlar bu şekilde. Bakalım kazandığımız paralar da artacak mı? Peynirli olan kaç liralık bakalım. Peynirli olan da 125 galiba. 875 lira oldu. Buraya pizza geldikçe biz para kazanıyoruz ve zengin oluyoruz. Zengin olmaya adım adım yaklaşıyoruz. Büyük büyük bir pizza fabrikamız olsun istiyorum. Bakalım bu oyunun duvarları satın al diyor. 600 liraya da bunu al diyor. Böyle büyütüyorsunuz fabrikayı. Aslında şu anda bana fabrikanın küçük bir bölümü benim düşünceme göre. Normalde büyük büyük bir fabrika olacağını da düşünüyorum. Ve şu anda bir sürü pizza gelmiş oraya. Onları bir toplayalım. Ana yandım yandım yandım. Bir dakika. <laughs> Vay be, yanınca şey oluyor galiba, garip hissettim. 300 liraya da bunu alalım. Zemini alalım. Ve 850 liraya da bunu alıyormuşuz. Tamam, 125 diyor. Bir tane daha gelsin. Bunların hepsini de tamamlayalım. Ve bakalım günden güne daha zengin olmaya doğru gidiyoruz.
Hani oyun gerçekten güzel arkadaşlar. Hani ben bu tarz oyunları seviyorum. Gerçekten de severek oynuyorum. Çünkü hani ben böyle Pizza Tycoon oyunlarını oynadıkça daha da mutlu oluyorum. Böyle para kazandıkça geliştiğimi görüyorum. Aha. Sizlere de bunları tanıtıyorum işte. Bakalım şimdi pizzamız olmuş mu? Peynirli. Peyniri de basıyor üstüne. Güçlendirilmiş huni diyor. 2000 liraya güçlendirilmiş huni varmış. Öncelikle bunları bir alalım ya. Dışarı ışıkları falan her yerini tamamlayalım bakalım. Tamam, 1525 liramız oldu ve hala pizzalarımız geliyor. Acaba daha hızlı pizza basmak için bir şeyler falan yok mu? Yani hep bu yüzden mi basıyor? Ben onu düşünüyorum şu anda. Acaba hep öyle mi? Aa, bakın bir insan daha gelmiş buraya. O da bizimle beraber oynayacak sanırım. Ben etrafta bir sürü de ev var bu arada arkadaşlar. Evlere gidip de dolaşabiliyorsunuz. O güzelliği de var. Yani oyun gerçekten de güzel bir ortam yapmışlar. Bir sürü ağaçlı böyle yeşillik. Ki zaten biliyorsunuz fabrikalar normalde hani ormanlık alanlarda, insanların az olduğu yerlerde yapılır. Gerçekte de. O yüzden yani oyunun da mantığı bu şekilde ilerlemiş. Tezgah diyor. Tamam, çaylak hizmetçi. Bakın rütbemiz arttı. Çaylak hizmetçi olduk. Tezgah. Cheese pizza al. Evet, ben bunu aldığımız zaman pizza customer diyor. Kime götüreceğim? Ha, iki oturma yeri diyor bakalım. Bunları aldıkça böyle para kazanıyoruz. Bunu da alalım bakalım. 1500 lira biriktirip bunu alıyoruz. Ve herhalde bu sefer buraya müşteri falan gelmeye başlıyor galiba diye düşünüyorum. Çünkü customer 2 seat tables customer'lara ver diyor. Bakayım 1675 lira oldu. Bunu alalım bakalım müşteriler gelecek mi? Evet, bakın gördüğünüz gibi masalarımız da oldu. Bembeyaz masalar oldu. Tamam, 2150 liraya da diyor ki hani gördüğünüz gibi ha peynirli pizza alabilir miyim diyor. Tabii alabilirsin. Hı, buyur. Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Ben de peynirli pizza alabilir miyim lütfen? Tabii alabilirsin. Bak buraya aldım, koydum ve sana şimdi veriyorum pizzanı. Al. Evet, artı 5 mücevher. Vay, buradan da mücevher kasıyoruz arkadaşlar müşteriler geldikçe. Evet, günden güne zengin olmaya doğru gidiyoruz ve 800 lira paramız oldu şu anda. Daha da artıyor. 1800 lira civarı para kazanıyoruz. Ve buralarda da 2000 liraya da güçlendirilmiş huni diye bir şey var. Ben bunu almaya çalışacağım arkadaşlar. Bu sayede sanırım çok daha hızlı bir şekilde para kazanabileceğiz diye düşünüyorum. 1175 oldu. Daha da artıyor. Müşteri gelmiş. Evet, bir tane daha müşteri gelmiş. Şimdi ona da gidip verelim. Vay, bir tane daha müşteri geliyor.
Bütün insanlar burayı tanımaya başladı artık. Jeprany Pizza Fabrikası'na hepiniz hoş geldiniz. <laughs> Vay be, para kazanmaya adım adım ilerliyoruz. Oyunda gelişiyoruz. Böyle üstlerine tıklayınca arkadaşlar sizlere veriyor. Elmas veriyor, mücevher veriyor. Ve gene mücevher. Şu anda 25 tane mücevherim oldu. Pizza yaratım istasyonu diyor. Ve şu anda 1500, 1675, 1800 liramız oldu. Vay be, bir müşteri daha geldi. Müşteri kaynıyor burası. Aga müşteri. Gel vatandaş gel. Pizza satıyoruz. Gel buraya. Zengin olma yolunda bir adım daha ilerliyoruz. Bunu da alalım. Bunu da arkadaşımıza verelim. Gel vatandaş gel. Mis gibi sıcak pizza çıktı gel. Sanırım kahvaltı yapmaya geldiler. Bakın buraya da oturmuşlar. Küçük menü 1800 lira diyor. Tamam kardeşim, sana da getiriyorum hemen pizza. Buyur kardeşim benim. Ben de peynirli pizza alabilir miyim? Tabi alabilirsin. Buyur. Vay be, yeni müşteri. Sürekli müşteri geliyor. Buradaki şeyleri de alalım. Buradaki güçlendirilmiş huniyi de bir şey yapalım. Güçlendirilmiş huni. Bakın bu herhalde sanırım şey yani daha hızlı bir şekilde yapmanızı sağlıyor gördüğünüz gibi. Direkt buraya geliyor ve salçalı oluyor. Sonra peynirli oluyor. Evet. Aha. Dediğim gibi çok daha hızlı bir şekilde geliyor yani. Gerçekten de benim söylediğim gibi olmuş. Aha. Ve yani bu sayede daha fazla para kazanabiliyoruz. Buradan peynirli pizzamızı alalım. Ve sürekli peynirli pizza istiyorlar. Bu biraz garip değil mi ya? Ya çok garibime gitti hani sürekli peynirli, insan bir salçalı ister, ne bileyim. Garip geldi bana. Oha, çok kazandığımız para bayağı bir arttı. Çünkü hani daha hızlı bir şekilde pizzalar gelince pizzalar daha hızlı bir şekilde oluyor ve bu sayede biz de daha güçlü bir satış yapıyoruz. Zengin olma yolunda gel vatandaş gel. Herkes namımızı duymuş ve buraya doğru gelmiş. Ha tamam, buyur kardeşim sana pizza. Sana da pizza. Sana da pizza. Al kardeşim, karnını doyur. Oturacak yer yok mu ya? Dur, sanırım oturacak yer yok. Ben size bir ayarlayayım. 4 saat tables. Tamam, 4 tane daha yer alacağım şimdi birazdan. Bekleyin, şu turbo makine gibi bir şey vardı. Onu bir alalım. 2550 liramız birikmiş. Ve sürekli mücevher kasmaya devam ediyorum. 70 mücevherim oldu. 70 mücevher. Oo, tamam bir daha. Tamam, küçük menü 1800 lira diyor. Bunu alalım. Küçük menü ne işe yarayacak? Hani insanlar daha fazla isteyecek sanırım. Ha, pizzalar. Ona yarayacak sanırım yani. Ve şu anda gerçekten aşırı bir şekilde gelişti pizza yerimiz. Yani bir sürü müşteri falan geliyor. Onları tamam doyuruyoruz. Pizza tıklayıcısı artı 252. Topla topla topla.
Burada benim yerime mi alıyor bu şu an? Şef pizza tıklayıcısı diyor. Ha, demek ki bunu aldığımızda otomatik olarak toplayacak sanırım. Pizzalar oluştur. Bunları sonra yaparız. Bakalım. Menümüzü de almışız. Diyor ki peynirli pizza alabilir miyim lütfen? Tabii kardeşim alabilirsin. Hemen sana peynirli pizza ışınlayalım buradan. Buyur kardeşim, afiyet olsun. Bir tane daha mı istiyorsun? Tamam, bir tane daha veriyorum kardeşime. Hemen. Pizza tıklayıcısını hemen almaya çalışayım ben. 2500 lira civarı bir fiyatı varmış. Oo, bir kardeş daha gelmiş. Hemen sana da vereyim kardeşim. Buyur. Afiyet olsun. <laughs> Vay, bir tane kadın gelmiş. Şimdi kıza da pizzamızı verelim. Onun da karnı doysun. Ve bir sürü gerçek insan var gördüğünüz gibi. Burada güzel bir şekilde gelmişler. Otomatik para mı toplayacaksın? Ha, şimdi bu. Evet, otomatik para toplayacak şimdi bu. Pizzalara tıklıyor, bana para geliyor sanırım. Evet bakın. Pizzalara tıklıyor, bana para geliyor. 900, 1025. Kendi kendimize paramız artmaya başladı şu anda. Ben de pizza alabilir miyim lütfen diyor. Tabii verebilirim sana pizza. Bir dakika hemen vereyim. Şu 4000 liralık olan şeyi alalım biz ya. Buyur kardeşim benim hemen. 1150. 4000. Şu turbo huni'yi bir etkinleştirebilsem 4000 liraya güzel olacak. Oo. Evet. Bu duvarı da yaptık. Buraya girdiğimizde burada ne var? Burada sanırım depolama geliştirmesi diye bir şey var. 2000 liraya da depolamanızı geliştirebiliyorsunuz ve 110 elmasımız oldu şu anda. Evet arkadaşlar, oyunumuz bu kadar ve gerçekten de zengin olma yolunda bir adım daha ilerliyoruz. Bakın bir sürü müşteriler hala gelmeye devam ediyor. Bu videoyu burada sonlandıralım. Eğer bu videoyu beğendiyseniz videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve eğer çok severseniz bu videoyu birinci bölümünden sonra ikinci bölümünü de çekmeyi düşünüyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.